Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi oyun oynuyoruz. üç, iki, bir, sıfır. Geç. Şimdi arkadaşlar oyun oynamaya başlıyoruz. Şimdi Selim Bey beni çağıracak. Ben onun yanına gideceğim şimdi. Çalışıyorum şu an. Alo. Efendim Selim Bey. Ne oldu? Hmm. Tamam Selim Bey. Tamam. Geliyorum. Aa, galiba Metehan Bey geldi. Aa, Selim Bey siz mi geldiniz? Hoş geldiniz. Hoş geldin Metehan Bey. Hoş buldum. İş için konuşmaya geldim. Gel karşılıklı oturup konuşalım. Bir süre sonra. Konuştuğumuzu konuştuk Selim Bey. Ben artık gideyim. Tabii ki. Gelin sizi yolcu edeyim. Bay bay. Oh be, sonunda evime geldim. Çok trafik vardı. Çalışmalarıma devam edeyim. Bay bay.